E anche Berlino frena all'ipotesi di una sepoltura in patria di Priebke.
İtalya'da ev hapsinde tutulan ve yüz yaşında ölen Nazi savaş suçlusu Priebke'nin cenazesi ortada kaldı.
La salma dell'ex capitano delle S S è stata trasferita a Pratica.
İtalya'da bin dokuz yüz kırk dört yılında üç yüz otuz beş İtalyanın ölümünden sorumlu tutulan Priebke'nin cenazesini İtalya ve Arjantin istemedi.
Dopo la rivolta di un'intera comunità, quella di Albano Laziale, ora i riflettori sono puntati sull'aeroporto di Pratica di Mare, dove dalla scorsa notte è arrivata la salma di Erich Priebke.
Almanya'dansa yanıt istendi. İtalya'da tepkiler üzerine Nazi savaş suçlusu Erich Priebke'nin cenaze töreni iptal edildi.
Ancora non si sa se verrà cremata o sepolta. In mattinata sembrava che ad accogliere ci sono regole che vietino ai cittadini tedeschi di essere seppelliti qui, dice il portavoce del ministro degli esteri tedesco, ma ribadisce, sono loro che devono decidere dove seppellirlo.
Cenaze başkent Roma'da bir askeri havalimanında bekletilmeye başlanırken İtalyan yetkililer cenazeyi Priebke'nin memleketine gönderilmek için Almanya ile temasa geçildiğini açıkladı.
Una situazione sempre più complessa, un viaggio tormentato ancora senza meta, iniziato nel pomeriggio di ieri quando i cittadini di Albano Laziale hanno accolto così il carro funebre.
Vatikan tören için Katolik kiliselerinin kullanılmasına izin vermezken yetkililer neonazi grupların mitingine dönüşebileceği endişesiyle töreni iptal etme kararı aldı.
Un centinaio di persone, diventate oltre cinquecento, accerchiano la bara, poi l'aggressione al parroco.
Priebke'nin cenazesinin nereye gönderileceği hala belirsizliğini koruyor.